Askerde Tankut diye bir arkadaşın yoktu, öyle mi? Bu kim peki?
Tankut, askerlik arkadaşı işte. Fakat birdenbire karşısında görünce tanıyamadı. Onca sene geçti tabii.
Nasıl hatırlamaz canım? İnsan askerlik arkadaşını hatırlamaz mı?
İyi bak Kadir, hatırlaman lazım. O senin askerlik arkadaşın.
Evet enişte, herhalde Tankut Bey seni kafasından uydurmuyor.
Ha, Canku ebe Tankut, hatırlamaz mıyım asker arkadaşım benim. Vay tertibim be. Geçen yıllar seni çok değiştirmiş, tanıyamadım çıkaramadım, kusura bakma.
Ya, sen de çok değişmişsin.
Bak baba, gördün mü? Hatırladı işte eniştem.
Tabii ya canım, niye hatırlamasın? Benim damadımda fil gibi hafıza vardır. <laughs>
Şükran, bir dakika gelir misin sen benimle? Yürü bakayım.
Ne oluyor burada Hülya? Neden hiç tanımadığım bir adamı tanımak zorunda kalıyorum?
Evet ya, biri bana da anlatsın. İyice Fransız kaldık.
Şükran, neler oluyor içeride ha? Kim bu adam?
Ay Mehmet, söyledik ya, Kadir'in askerlik arkadaşı. Uyuyor musun Allah aşkına? Aa.
Niye önce tanımadı da sonradan tanıdı o zaman? Bana bak, bir entrikalar çevirmiyorsunuz yine değil mi?
Aşk olsun Mehmet, aşk olsun. Biz ne zaman entrika çevirdik ha?
Senin anlayacağın küçük bir entrika çeviriyoruz enişte.
Bir dakika, bir dakika. Yani şimdi bu bey bir ressam ve bizim İpek'in de arkadaşı, öyle mi?
Arkadaşlık kelimesi İpek için hissettiklerime tercüman olmaya yetmez. Bu olsa olsa tutkulu, deli dolu, heyecanla kanat çırpan bir aşk olabilir.
İpek ne diyor bu ya böyle tutku mutku?
Mustafa'cığım bir de sen karıştırma işleri.
Evet Mustafa. Hadi Tankut sen de git artık, bak babam çok şüphelendi.
Babandan korkmamıza gerek yok yeşil gözlüm. Hadi gel kıralım zincirlerimizi, evlenmek istediğimizi haykıralım bütün dünyaya.
İpek sen şimdi bununla mı evlenmek istiyorsun?
Abi.
Ya niye her şeyi en son ben duyuyorum ya?
Daha dedem duymadı ki dayı.
Gel bırakalım artık bu oyunu İpek. Gel dürüst olalım hayata ve insanlara. Bırak baban da öğrensin sana olan aşkımı. Bırak ona da anlatayım.
Aa, ben şahsen tavsiye etmem Tankut Bey. Siz en iyisi yine Kadir'in askerlik arkadaşı olarak kalmaya devam edin.
Bence de.
Bence de.
Bence de.
Bence de.
Bence de.
Bana bak Şükran, yine bir şeyler olur da en son ben duyarsam o zaman çok kötü olur, haberin olsun ha.
Aman Mehmet, aman yani ne kadar evhamlısın. İki tane askerlik arkadaşı görüşmesinler mi?
Orasını bilmem ama şüpheli hareketler bunlar.
Hadi enişte ya, al git hemen Tankut'u.
Nereye ya?
Babamın olmadığı bir yere.
Vallahi kusura bakmayın, ben hiçbir yere gidemem. Çünkü bugün Sinan Bey canımı okudu, ben yatıp dinleneceğim.
Ay, sonra dinlenirsin Kadir.
Kendi gitsin Hülya.
Olmaz enişte, siz askerlik arkadaşısınız. Bunca yıldan sonra 5 dakika görüşüp ayrılmanız hiç mantıklı değil.
Neden canım? Ben belki askerdeyken sevmiyordum Tankut'u. Belki gıcık oluyordum kendisine.
Evlen benimle İpek. Gel birlikte resmedelim hayatı. Seni hayatın bu sisli, bu puslu, bu flu ve bu bıyıklı renklerinden kurtarıp gökkuşağının içine götüreyim.
Vallahi babam bu söylediklerinizi duyarsa ablam ancak Karacaahmet mezarlığına gelebilir sizinle.
Hadi Tankut lütfen git ya, sonra konuşuruz.
Kabul ediyor musun evlenme teklifimi benim küçük tatlı Mona Lisa'm?
Hadi Tankut hadi.
Kadir, hadi sen de onunla git, bir saat sonra gelirsin hadi.
Olmaz Hülya, çok yorgunum. Bugün Sinan Bey tam 3 kere arabasını yıkattı bana.
Aa, hadi baba.
Israr etmeyin.
Hadi hadi.
Lütfen ya.
Hadi işte.
Evlen benimle yeşil göz.
Ne o? Gitti mi silah arkadaşları?
Evet baba, birbirlerini çok özlemişler. Gidip bir şeyler içip sohbet edelim dediler.
Ay tabii tabii, birlikte vatanı korudular. Konuşacak çok şeyleri vardır. Hadi kızlar biz sofrayı toplayalım, gelin.
Tamam hadi. Hadi hadi.
Allah Allah, Allah Allah. Sanki biri Genelkurmay Başkanı, öbürü de Kara Kuvvetleri Komutanı olarak yaptı askerliği. Ya açsanıza kapıyı.
Peki ben gidip açayım bari kapıyı.
Güle güle tertip. Yarın yine görüşürüz. Hoşça kal. Güle güle.
Ne çabuk geldin ya.
Aman savdım başımdan gitti babacığım. Zaten askerdeyken de gıcık olurdum ben bu Tankut'a. Hep benim ayakkabı boyalarımı kullanırdı.
La kuvvet, la havle, la havle.